Araba var burada.
Ben hiç nerede var?
Marked a location.
Anasını s**k yani. Düz yola nasıl taklattın yapayım ya? Nasıl yaptın lan onu? Nasıl? Dümdüz yol ama hiç sekmiyor bak. Karakter de sekmiyor. Düz yol yapayım. Şimdi benim aşırı acıktım ben bu arada chat ya. Ha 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 ha. Arbik var mı kız? İki tane görüyorum, bir tane. İki tane orada var.
Hmm, ben göremedim. Göremedim ben.
İki tane, üç tane, dört tane yandık yapayım. Aşağı koş aşağı.
Koştum koştum koştum.
Hadi at amına koyayım hadi. Silah versene.
Yine mi ya? Şaka mı?
Böyle oyunun amına koyayım ya.
Valla ben de. Bu ne ya? Burada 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 içtiler.
Vurun vurun, silah yok silah yok. Koş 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 arbiyetçi Yeisso. Adını s**eyim, vuramadım. Yatın lan aşağı. Gel gel burada gel gel. Aa oha! Oha! Çüş çüş hepsini arbiyeti temizledim.
Ne oldu?
Üç tane işim var, hepsi arbiyet. Bakın burada elli dört vurmuş. Yatın lan aşağı. Bekle bana bırak bana bırak gel. Aa, o baygın mıymış? Tamam onu bitir onu bitir.
Burada burada.
Tamam baygını bitirebilirsin.
Hı hı.
O da buradaymış ha. Gördün mü? Gördün mü? Bu oyun arbetle oynayacağım. İkinci silahım arbetle olacak beyler. Beraber uçalım. Baya beraber uçtuk.
<laughs> Diğer eğlence parkına gidelim mi?
Nerede diğeri? Gel gidelim. Yatın lan aşağıya.
Bu Cevahir A V M'de bir tane şey var ya.
Ha. Ne?
Eğlence parkında. Bir A- bu Cevahir A V M'de eğlence parkı var ya.
Evet. Sesin az geliyor bu arada.
Or orada bir alet var hani dalga diye.
Cevahir ben bilmiyorum bu arada. Ee?
Nasıl bilmiyorsun?
Yavrum ben yeni geldim ya İstanbul'a.
Ha, sen ondan senin Cevahir'e gitmen lazım. Çok güzel.
Tam tek başıma giderim Ayça.
Hayır, birlikte gidelim işte, ben seni götürürüm. Anlaştık mı?
Götürürsen gideriz Ayça. Yani gitmen lazım yani. Aa, adam var. Arabayı takacağım ben. Nerede lan diğeri? Nereye gideceğiz şimdi? Milsa bir gidelim.
Tamam, hadi gidelim.
Gel. <laughs> Tamam ben gittim. Chat bu oyun sonra olsun. Sonra gidelim yatalım ya. Uyuyalım sonra yarın ben gideyim A V M'ye. Aa buraya gel.
Nereye gidelim? Sağa mı gidelim, sola mı?
Sağ sağ. Arkadaşlar bence kapatalım yeni, tamam mı? Sonra bundan sonra gidelim abi. Yatalım, uyuyalım. Hemen kalkalım, A V M'ye gideyim ben. Oğlum çok uzun saat yayın yaptınız bana. Ben ne yapayım chat ya, Allah Allah. Ya adamlar burada.
Bekle bekle beni bekle.
Bekliyorum.
Hı.
Kimin sınırı öyle ama? Kız hiç korkmuyordu. Direkt girdi lan. Nice.
Onlar benden korksun. Ben niye onlardan korkacakmışım?
Wow. Diyorsun.
Diyorum tabii.
Beğendim bunu. Bayağı beğendim bu arada.
Hmm.
Gel gel.
One eternity later.
Vallahi sanki gratis'e giriyor. Gel buraya.
<laughs>
Normalde böyle misin sen?
Nasılım?
Yarım saat yarım saat böyle gratisten falan çıkmayan kızlardan mısın?
Yok ya be- ben çok nasıl diyeyim kafamda belirlerim neyim eksikse. Gittiğim gibi alırım çıkarım.
Hiç inanasım gelmedi. Hayırlısı.
Yani birazcık çok azıcık bekleyebilirsin.
iki saat üç saat falan gibi değil mi?
Ya abartma, ne yapacağım o kadar saat?
Yarrağıydık. Yarrağıydık.
Benim o kadar moralim
Mermi tutturamadım lan ama ne oluyor bana? Elim birbirine girdi amına. Dur şunu şöyle yapayım da şöyle görün ama bir yatarak oynayacağım.
çok güzel başladım ha. Eğer e, birincilik alırsak ki rekoru kırabilirim.
Bayağı iyi. İyi, rekorun kaç?
on iki normalde şu an.
Rekorun mu? on iki.
Hı hı, en fazla on iki tane aldım işte.
Allah Allah. Bugün mü rekor kırıyor yoksa genel rekor mu?
Yok genel olarak ya.
Allah Allah.
Sezon başladığından beri en çok on iki tane leş aldım.
Ha ha bu bu sezon.
Hı hı, bu sezon.
Ha ben diyorum bu normalde azdı yani on iki.
Hı hı, normalde en yüksek aldığım yirmi üç.
Oo. E-sporcuyuz diyorsun.
Hı, çık sanki.
Ananı s**eyim, ne oluyor lan orada? O ne lan öyle?
Ne oluyor?
iki yüz altmış beşe scope aç.
Mo- motor bir şeye giriyor.
Oğlum motor mu giriyor o tel mi motora giriyor lan orada?
Tele. Yok yok. Motor motor giriyor.
Motor mu giriyor diyorsun?
Hı hı. Bak şimdi ben oradan motor çıkartacağım bekle. Hey, patlamam inşallah.
Gel gel.
Hadi gel.
Gidelim hadi.
Hadi gidelim.
Bunu sıktı.
Gel kız.
Bot vurdum ya. Ne helali.
Daha güzel bot vurdun. Motoru direkt atmazsın ama. Realde sana motor versek yardık yani. Motor gitti. Araba var burada.
Ben hiç süremiyorum zaten.
Watch out!
Nerede var?
Marked a location.
Anasını s**k yani. Düz yola nasıl taklattın koyayım ya? Nasıl yaptın lan onu? Nasıl? Dümdüz yol ama hiç sekmiyor bak. Karakter de sekmiyor. Düz yol koyayım. Vay amına koyayım. Vallahi ben böyle bir şey görmedim. Yavrum. Düşeceksem sana düşerim. Nereye son düşeceğim?
Hmm. Düş bakayım.
Ananı sikeyim. Sana ayağımı kaldıracağım benim ama.
<laughs> Düş.
Ha düştüm işte.
Düş. Ya bu nasıl düşmek?
Ne yapayım a**ım? Domalıyım mı? Gel şu ağaç altına s**k var yani. Hepimizin gönlü olsun kızım. Gel gel yani seversin gel. Çıkar üstünü.
Dur bekle.
Üstünü çıkar. Ha duman altını mı?
Tamam dur.
Geride mi? Tövbe tövbe ya.
<laughs>
Kimse görmesin diye mi ha?
Aynen.
Ha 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 ha.
Yeter bu kadar.
Aman abi yeter mi bu kadar?
<laughs> Sen niye çıplaksın?
Sen korkutuyorsun beni ha.
Git üstünü giyin.
Yani doğru iş bitti değil mi? Ne bileyim çok çok zevkliydi.
Ayıp ayıp. Çok acıtmadım zaten.
Aa canım yakmasın çok teşekkür ederim ya. Bir dahakine hard istiyorum. Ay ne diyorsun be sapık.
Yakıştıramıyorum.
Ha adam var.
Aa bak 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 burada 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 adam var.
Çok girme bekle, çok girme, çok girme. Gücü bitsin, gücü bitsin.
İyiydim değil mi?
Bayağı iyi insan ya sen. Bayağı bayağı iyisin.
Başka birileri daha var. Şey atacağım.
Bir de yerim var şu.
Fişek atacağım.
Tamam at at.
Watch out!
Yerim varsa benzin alsana. Şimdi benim aşırı acıktım ben bu arada chat ya. Ha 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 ha.
Adam var.
Nerede? Güzel. Ay bu ne lan öyle? Ha, dur.
Dur kaskımı çıkartacağım.
Çıkar. Ha, dur. Ben de kafamdakini çıkartayım. Anasını
<laughs>
<laughs> Anasını yani. Sen bir şey yap. Sen Adanalı falan mısın? Ya da Ankara Çin Çin. Adamın İstanbul. Neydi? Bağlarbaşı mıydı?
I got
Neydi lan o?
Bıraktım burayı.
supplies.
Sus, bıraktım oraya.
Yok yok ya. Bırak Allah aşkına. Kız tam dızı çıktı koyayım. Ama ben böyle bir şey görmedim abi ya. Tam dızcı yalnız. Dızcı diye kaydedeceğim.
Ya.
Aa, vallahi böyle bir şey görmedim ben. Dızcı içi yapacağım adını. Araba. Bekle yat at pusu yat pusu yat.
Ne yapayım ne yapayım?
Pusu yat. Pusu yat. Kız gel buraya gel. Allah cezanı vermesin. Gel oyna oyna. Pek gibi vurdum.
Ama canım yok.
Tamam tamam can bas gel. Oyalacağım.
Bekle. Gel kız. Çok güzel sprey attım ha.
Korktum ya.
Yavrum ben varım, rahat ol.
Bana çok sıktı adam.
Rahat ol, ben varım ya. Rahat olsana Ayça. Rahat ol, ben varım.
Hı. Ama sen bana ölünce şey diyorsun.
Ne diyorum?
Miyavsu diyorsun.
Ne zaman dedim lan? Araba geldi. Adam göz göre göre gitti amına koyayım ya. Ayağım kaydı amına koyayım. Bekle, bitirme, bitirme. Duyuyor mu lan? Duyuyor mu?
Türk müsün? Duyuyorum.
Ne yapıyorsun lan?
İyiyim, sen YouTuber'sın değil mi?
Aynen. Aynen.
Başarılar abi.
Eyvallah kardeşim, öptüm seni. Bocu hemen bitirme. Azıcık konuş. Hiç konuşturmuyor ya. Erkek ama erkek okuyayım.
Ben
Erkek Ayça, erkek. Adam erkek.
tamam ya.
Gel gel buraya.
Tamam.
Ay kız, kaçmıyor kız, A F K adam zaten. Konuşacaktım kız azıcık adamla.
Nesi A F K? Bana ne?
O adam ya, <laughs> okey. Gel şey attım buraya. Full M dört attım. sekiz x lazım. Bana sekiz x lazım. Al sekiz x varmış.
Dızlayacağım şimdi seni, bekle.
Benim mi dızlayacağım? Hadi az önce dızladın gibime geliyor ama. Daha ne kadar dızlayacağım?
Dızlamadım daha.
Gittin a**ına koyayım, daha ne dızlamadın?
Dızlamadım.
Ağaç altına götürmedin mi sen beni kızım?
<laughs> Zorla mı yaptım ya?
Bak.
İsteyerek verdim.
İsteyerek ver güzel.
Bizden saklanıyorlar artık. Korktular.
Şimdi aa adam. Araba gidiyor. Bey vurma hiç. Hmm, dur. Yavrum biz geçecektik. Aferin lan sana. Adam var.
Aa, bak buradalar.
Yaraydık. Yaraydık. Durdum.
Buradalar.
Görüş at.
Beni bitirdi terbiyesiz.
Ananı s**eyim, mermim bitti ya. Oğlum mermim nasıl bitti? Ya <laughs> abi ya.
Cana bak ya.
Mermi bitti ya. Çok saçma. Ha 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 ha.